Evet sevgili arkadaşlar. Konya'da nerede dolaşıyoruz Ahmet abi?
Burası neydi buranın adı ya?
Ne buralar? He?
Vallahi unuttum adını ya.
Ben de unuttum. Ettarlar için oluyor bura.
Aziziye Camisi'nin yanı.
Aziziye Camisi'nin yanı.
Aziziye Camisi ile Kapı Camisi'nin arası.
Arkadaşlar her taraf çanta dolu ya.
Şey, Aziziye Camisi ile Kapı Camii'nin arası.
Millet çantayı ne yapıyor ki ya? Niye her taraf çanta Ahmet abi ya?
Buralar çanta yolculuk yapıyor millet ha.
<laughs> Arkadaşlar Konya çarşıları gerçekten çok orijinal ya.
Satılıyor, satılıyor.
Evet. Zaten Ahmet de bakıyor da. Ya arkadaşlar Aziziye Camisi'nin tam köşesinde muhteşem mermerden yapılmış çeşmeler var. Abdest alıyorlar. Ahmet abi bak seyrediyor.
Seyrediyor.
<laughs> Gerçekten Ahmet abimiz seyrediyor. Evet arkadaşlar. Şöyle caminin ben önünü de göstereyim. Şurası şöyle şu ana kapı. Çok şahane. Bu cami için şunu söylüyorlar arkadaşlar. Ahmet Bey de iyi bilir de Ahmet abi bu cami için diyorlar ki kapısından penceresi büyük. Doğru değil mi?
Aha, vallahi büyük.
Vallahi kapısından bak arkadaşlar.
Bayağı büyük ha.
Şu kapıdan şu pencere var ya, pencere daha büyük.
Allah Allah. Allah Allah.
Gördüğünüz gibi. Yani Konya'da efendim Aziziye Camisi'nin kapısından pencereleri daha büyük.
Dur abi. Dur abi. Dur abi biraz.
Ahmet şimdi merak etti.
Ben de çekiyorum abi. Vallahi çekiyorum.
Vallahi çekiyor. Hem de var ya şeyi çekiyor arkadaşlar.
<laughs> Abi vallahi bak.
<laughs> Kapıyı da çek.
Yemin ederim.
Evet.
Ben şeyi alalım. Geniş açıyı alalım ya.
Yani geniş açıya alsın. Ahmet çekiyor işte. Merak etti arkadaşlar. Arkada bak görüyorsunuz. Camiyi çekiyor Ahmet. Evet. Konya deyince arkadaşlar etli ekmek demeye bak, etli ekmek. Evet. Güzeldir Konya'mız ya. Gelin gezin. Gerçekten güzeldir. Çok güzel yerleri var.
Kapısından büyük. Şöyle. İspatı böyle yani. Bak kapı burası kapı.
Yani insanlarımız muhteşem.
Burası kapı. Bak insanlar giriyor.
Evet.
Burası
Ahmet de anlatmaya başladı. Ya şunun güzelliğine bakın. Mermer. Mermerden böyle bir köşede açıyoruz. Su hazır arkadaşlar bak. Gördün mü? Yani. Konya muhteşem ya. Kim ne derse desin. Evet.
buralarda insanlar